Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben kalktım, bayağı bir oluyor. Ali şu an canlı ders dinliyor. Onu götüreceğim, önüne vereceğim. Kaan'la Ertuğrul burada yapacak. Beyaz çamaşırlarım vardı. Onları astım. Makineye beraber attık. Çiçeklerimi suladım. Şimdi çocuklara kahvaltı hazırladım. Neler hazırladım onu göstereceğim. Toprağa bakın. <laughs> Ağzına bak ya. Yerim ben seni. Tamam. Şuraya kendi yapmış olduğum mürdüm eriği reçelinden sürdüm. Mürdüm eriği kompostosu, salam, yeşil zeytin, salatalık, şeftali koydum. Sucuklu yumurta yaptım. Aynı şekilde. Şimdi afiyet olsun benim kuzularıma. Şifalar olsun. Bol bol besin deposu olsun. Gün içinde ne çekersem konuşuyoruz. Bugün konuşma terapimiz var. Ertuğrul.
Kral senin olduğun her
Ali! Ne yapıyorsun?
Sucuk da pişiyor.
Hayır. Sucuğu sabah yediniz. Bak burada daha güzel yapıyorum anneciğim. Gelmiş anne bir şey diyebilir miyim? Isırabilir miyim seni diyor. Acıktım diyor. Seni yiyeceğim diyor. Gelmiş sırtımı hafif hafif ısırıyor. Ali.
Sucuk diyeceğim o bahçeye.
Sucuk. Bunu kim yiyecek şimdi?
Aliler.
Şimdi ben bu paşalarımı banyo yaptırdım. Çok güzel oldular.
Ben de annem ıslatmışım.
Evet, su tuttum.
Video çektirdim testi. Anne bak sucuk pişiyor.
Ört anneciğim. Evet, benimkiler bunu yemeyeceğiz. Sucuk istiyoruz diyorlar. Atın bakalım içine pişsin.
Beraber yiyeceğiz anne.
Konuşma tepsisinden gelen bayağı oluyor. Arkadaşımla falan konuştuk.
Kaç tane?
Ondan sonra benimkileri banyo yaptırdım şimdi ablaları. Şuradalar. Ali gelmiş. Şarj ezanı okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. Bu arada şarjım az. Bulanık çıkabilir. Şöyle beyaz çamaşırları topladım. Makinede bir posta renkli çamaşır attım. Şimdi bunları katlayacağım. Urfa'dan gelen arkadaşın Zekiye'nin salçadan almıştım. Onları şişe kavanoza koyacağım. Daha koymadım. Salça muhteşem, harika. Şimdi çamaşırlarımı kat. Evet canlar, şöyle geldim karşınıza. Çocuklarım ve eşimin karnını doyurdum. Şimdi Urfa'dan gelen kargom vardı biliyorsunuz. Biber salçası gerçekten çok güzel, tertemiz. Ben çok memnun kaldım. Aldıkları para helal olsun arkadaşlar. Arkadaşım Zekiye'nin annesi yapıyor. Gerçekten o kadar mı güzel. Zaten poşetin renginden de anlarsınız. Ben yemekleri kullanmaya başladım bile. Bakın rengi kıpkırmızı. O kadar mı güzel? Ve aşırı lezzetli. Kırmızı kapya biber olsun, diğer acı biber olsun böyle en güzelini seçmişler. Rengi falan çok güzel. Bu ocakta pişme değil, güneşte arkadaşlar. Dama seriyorlar, yapıyorlar ya, emek istiyor bayağı bir. Ama gerçekten tertemiz, ne kıl ne bir şey, hiçbir şey yok. Çok lezzetli, tuzsuz. Bana öyle geldi. Çok tuz koymamışlar aslında, bir yönden iyi. Çünkü diğer türlü çok tuz koyuyor bazıları bozulmasın diye. Bu sefer de yemekler aşırı tuzlu oluyor. Şimdi şöyle kavanozlarımı çıkarttım. Kavanozlarıma koyacağım. Tam burada 4 kilo var. Bir kavanozda Kezban anneme vereyim diyorum. Annem de seviyor biber salçasını. Şimdi hemen şöyle sizlerle boşaltacağım. Bir ara eşimin de böyle iş yerinden servis şoförü getirmişti. Urfalıymış o da. Onlarınki de böyle çok güzeldi ya. Gerçekten Urfa'nın biberi böyle güzel mi olur? <laughs> Ben Çorumlu olacağım ama <laughs> Urfalı ya da böyle şey olmam gerekiyormuş. O yörelerin yemekleriydi, şeylerini falan çok seviyorum. Şimdi şöyle koyuyorum. Çok az koyuyorum yemeklere. Kıpkırmızı renk veriyor.
Turşu olsun, şey olsun ben çok seviyorum. Onları da yiyorum. Sonra mide ağrısından ölüyorum. Ama bu sıra çok şükür mide ağrım falan yok. Daha sonrasında bir de kilo yapıyor bana hemen anında. Uf, salçanın güzelliğine bak. Burcu burcu mis gibi kokuyor arkadaşlar. Canınızı çektiriyorsam hakkınızı helal edin. Poşetin rengini de görüyorsunuz. Bu arada kendim sipariş verdim. Parayla aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada biber salçasının kilosu 60 liraymış arkadaşlar. 55'ten verdiler. Daha sonra eşime dedim böyle böyle salça aldım, ne yapacağım? Bir de midem ağrıyor, dokunuyordu ya. Böyle ev yapımı oldu mu benim mideme dokunmuyor. Çok yediğimi biliyor eşim. Sonra ölüyorum ölüyorum diyorum. Çekişti bir başta. <laughs> O kadar para verilir mi? O kadar alınır mı? Bir salçanın kilosu 55 olur mu? Bunlar ne yemeklerle yapılıyor? Hiçbirinin haberi yok. Evet, şöyle bastırarak dolduracağım. Şimdi bir diğer poşeti açayım. Bismillah. Evet arkadaşlar, şu kutuma koydum salça, şu şişe, bu. Bir de bu büyük şişeye koydum. Şunu da Kezban anneme vereceğim. Kayınvalideme. O da seviyor. Ekmeğin arasına falan sürüyor ya da kahvaltılık ya da çemen. Tadı güzel, tuzsuz vereyim. O da yesin. Şimdi bunları dolaba kaldırayım. Yarın bunu anneme vereyim. Bu arada biraz tarhana falan da vereyim birkaç şey anneme. Yaptığım kahvaltılık soslardan. Yarın götüreyim. Katladın anneciğim.
Evet.
Tamam. Dur şöyle katlayalım mı? Katlayayım.
Bu da benim doktor annem.
Aa. Tamam.
Öyle mi?
Tamam. Hadi artık yatağa.
Anne.
Sen benim donumu katlatıyor. Şortunu. Şöyle katlayayım dursun.
Ana toprak bence zor iş kapacak.
Ters katladın anneciğim.
Anne. Ters.
Şurada dursun.
Çevir, çevir.
Şu Gülay almıştı bunları bana. Kendine çeyiz dizerken beni de unutmamış. Bana da almıştı birkaç şey. Havlu mavlu. English Home'dan. Yanlış hatırlamıyorsam. Mada.com English Home.
Merhaba. Kolum şişik oldu.
Bir tane daha vardı, onu hatırlamıyorum. Dur. O banyo için değil.
Kardeşini rahat bırak. Bu arada çamaşırı asacağım birazdan yine. Biri kuruyor, biri. Gerçi bu sıra çamaşırlarım az çıkıyor arkadaşlar. Eskisi kadar çok çıkmıyor desem yeridir. Havalarda biraz şey olmaya başladı ya. Gerçi insan terliyor. Bir giydiğimizi bir daha giymiyoruz. Tamam sen katla onu. Ben de katlayacağım şimdi. Şu Ertuğrul'un mu? Kaan'dan kalma mı? Kaan'ın kundaklık bebeği bu.
Buradasın.
Bu arada ışıktan siyahımsı gibi duruyor. Bu ta Kaan'ın bebeklikten arkadaşlar.
Oldu mu baba?
Burada dursun.
Oldu.
Şu kıyafetimi çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Neren acıdı? Bir yerin mi acıdı? Ayağını vurdu galiba Ali. Sustu, bir şey yok. Acımadı galiba fazla. Neren acıdı çocuğum?
Yok anne, şey.
Yok mu bir şey? Tamam. Bu arada tamam anneciğim. Şunları şöyle hızlıca katlıyorum.
Kaan sandalye.
Şurada dursun.
Baba.
Şimdi
Abim mavi sandalye nerede?
video çekeceğim ayrı.
Benim. Anne, banyodan alabilir miyim?
Hı. Neyi?
Sandalyeyi.
Islak.
Ve sileyim.
Ha?
Sildim mi?
Eşime yemek yapmıştım. Tost yaptım gerçi. Şeyle, çökelekli, tulum peynirli. Ama doymadım diyor beyefendi. Karnını ovuşturuyor. Harbiden doymadın mı? Aa bak bu küçük oğlanı yiyebilirsin babası. Arkadaşlar bakın oğlum katlamış. Böyle bükmüş, bunu da böyle yapmış, kurban oldum. Gel bir öpeyim seni, gel. Gel yavrum. Akıllı oğlum. Katlamayı öğrendiler ablaları. Şimdi yastık yüzük katlıyor. Bakalım nasıl katlayacak. Katla hadi. Aferin ya, sen katlamayı öğrenmişsin ya. Aferin. Bakın çok güzel katladı ablaları oğlum. Çok güzel. Bakın. Bükmüş bükmüş, kurban olurum ben sana.
Bunları yerleştireyim. Sonra bir kahve yapalım. Çocukların duşunu da aldırdım. Oh, rahatladı onlar vallahi. Şöyle vallahi kahve içmeyi özledim. Evet canlar, şimdi kendime kahve yapacağım. Çamaşırları katladım. Şöyle dibek kahvesi yapıyorum bu arada, Adıyaman. Çok seviyorum ben bunu. Bu kakülülü.
Anne.
Şöyle göstereyim. Adıyaman. Bunun damla sakızlısını çok seviyorum.
Anne.
Bayılıyorum. Şiddetle tavsiye ederim size, vazgeçilmeziniz olacak sizin. Çoğu takipçimin vazgeçilmezi. Şimdi şöyle koydum. Çok az da şeker koyacağım.
Anne.
Şeker atmanıza gerek yok. Ay, şekerimi döktüm sandım ya. Şöyle az da şeker. Bana diyeceksiniz yine bunu yapıyorsun Özlem. Cezvem var arkadaşlar.
Anne kafam
Şimdi şöyle bir güzel karıştırıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Hemen şeylerimizi hazırlayalım. Aşkım. Evet canlar, kahvemi yaptım. Şimdi sohbet eşliğinde hem videomuzu sonlandıralım. Şöyle kendime de süsledim biraz. Şu çok güzel duruyor. Mis gibi kokuyor kahve. <laughs>
Evet.
Harika kokuyor.
Çok güzel olmadı mı? Çok güzel gözüküyor. Bana şimdi afiyet olsun. Hadi sohbete. Evet arkadaşlar, kahvemi aldım. Şöyle Instagram'a resim hem story'e atmak için birkaç resim çektim. Gerçekten bu çiçek köşem çok güzel oldu. Böyle sanki evi temizliyormuş şey havası veriyor bana yeşil çiçekler. Birkaç alacağım çiçek daha var. İndirimli uygun gerçekten çok güzel var. Eminönü'nde daha pahalı değil mi bir tane? Teknosa falan şey uygun Ikea. Gittik.
Kar.
Carrefour'sa da uygun.
Teknos Elektronik Mağazası Özlem.
Onun üst katında çiçek yok muydu? Neydi ora?
Ikea Koçtaş.
He tamam. Aynı yerde değil mi? Aynı yer. He.
Forum İstanbul öyle.
Form İstanbul tamam. Bu arada bu kahveyi mutlaka deneyin. Deneyen arkadaşlar gerçekten çok memnun oluyor ve vazgeçilmez oluyor. Bir ara Ankara'dan ismi aklıma gelmiyor.
Anne bir tadı.
Kahve göndermiş Bige. Arkadaşım onun kahvesi de duruyor. Bu sıralar gerçekten kahve yapamıyorum. Değil mi?
Nasıl kokuyor?
Heh.
İçmeyeyim mi?
Arkamdaki çiçeklere dikkat et.
Vallahi güzel kokuyor.
Güzel kokuyor.
Evet.
Bulamadım da.
Şimdi koy, çekil anneciğim.
Çakma bulamadım da.
Hadi bir tane. Yani böyle arkadaşlar. Şu kumandayı şöyle çek anneciğim. Arkadaşlar inşallah güzel haberler veririm size. Eğer olursa, istediğim gibi ise, uyarsa inşallah güzel müjdelerim olacak, haberlerim.
Anne baksana bambu.
Değil mi aşkım? <laughs>
Pembe bardak. Pembe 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 bardak.
Anneciğim çiçeklerime değme. Bu arada bambularım dolabın boyuna yetişti arkadaşlar.
Özlem maçı çekiyorsan telife girer.
Maçı çekmiyor hayatım. Eşim diyor maçı çekiyorsa telife girer diyor. Yani böyle. Kız sen de bir tane. Ben mi kısayım? Bu arada eşim oyun oynuyor.
Kapatayım mı?
Yok kapatma. Kafanı çek.
Kapatmak mı?
Hı.
Kapatayım.
Yani böyle arkadaşlar.
Anne pembe bardağını.
Burada da Ali kuşum var. Onlar kahve istiyor. Kahve çocuklara zararlı.
Anne. Anne yiyeyim.
Abiler, ablalar hayır diyor. Anladın?
Ben çocuk değilim. Büyüdüm.
Çocuksun, büyümedin.
Büyüdüm.
Sen de mi? Gel. Şöyle göstereyim.
Hayır.
Hadi bir yudum, sadece bir yudum veriyorum. İlk önce Ali, sıcak değil, soğudu bile.
Çok sıcak değil mi?
Sen de mum mu söndüreceksin?
Öneriyorum.
Tamam.
Öneriyorum. Çok güzel. İçeceğim, içeceğim, hala içeceğim, içeceğim.
Evet. Bambularıma dikkat.
Anne çok içeceğim, çok.
Hayır, bir yudum. Hı hı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Zararlı. İyice hareketleniyorsunuz sonra.
İki yudum.
Yiyorsunuz, yiyorsunuz.
İki yudum, iki yudum.
Hayır anneciğim. Hayır.
Tertemiz.
Hayır.
Ali.
Sizin çocuklarınıza böyle mi arkadaşlar?
Anne çakmak bulsana çakmak.
Hadi.
Çakmak nerede?
Çakma ben yakacağım birazdan anneciğim. Çakmak yok evde. Kullanmıyoruz.
Cuppa bu.
Birazdan çocukları yatıracağım. Bana soruyorsunuz çocukların uyku saati belli mi? Hiç belli değil arkadaşlar. Yatın uyuyun diyoruz zorla. Bazen uyuyorlar uykuları olursa, yorulursa.
Boka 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 boka.
Bu pandemiden dolayı da fazla dışarıya çıkamıyorlar.
Boka moka moka boka boka boka.
Tabii ki yorulamıyor. Evde enerjilerini atamıyorlar.
Boka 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 boka.
Yani böyle. Bugünün böyle geçti. Konuşma terapisi vardı. Saatini değiştirdim. 4-5'e aldım. Çünkü evin işleri kalıyor. Eve geliyorum geç saat oluyor. Yemek hazırla, ev işiyle uğraş. Zaten çocuklar 9-10 gibi kalkıyor. Canlı ders falan oluyor. Ali'nin erken kalkıyor bazen. Yani böyle canlar. Bugünümüz böyle geçti. Toprağı da göstereyim. Mum üfleyecek birazdan. Bunlar banyo yaptı.
Anne bu şeye bakabilir miyim alıp?
Hoşça kalın. Bugünlük bizden bu kadardı.
Alıp.
Tamam, onu birazdan üfleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı.
Anne böyle pinçeyi.
Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Hepinizi seviyorum.